Safran, kırmızı çiçeklerin kurutulmuş çiçek başlarından elde edilen bir baharat ve doğal boyadır. Ayrıca bazı sağlık faydalarına sahiptir ve geleneksel tıpta uzun süredir kullanılmaktadır. İşte safranın bazı potansiyel faydaları. Antioksidan etki. Safran, yüksek antioksidan içeriği sayesinde serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltabilir. Depresyonun hafifletilmesi. Bazı araştırmalar, safranın hafif veya orta dereceli depresyon semptomlarını hafifletebileceğini göstermektedir. Anksiyete azaltma. Safran, anksiyete semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilir. İltihapla mücadele. Safranın anti-inflamatuar özellikleri, iltihapla mücadelede etkili olabilir. Bu nedenle eklem iltihapları ve diğer iltihaplı rahatsızlıkların semptomlarını hafifletebilir. Hafızayı ve zihinsel performansı artırma. Bazı çalışmalar, safranın zihinsel performansı artırabileceğini ve hafıza sorunlarını hafifletebileceğini öne sürmektedir. Kilo kontrolü. Safranın iştahı bastırıcı etkisi olabilir. Bu nedenle kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Kanser koruma. Safranın bazı bileşenleri, kanser hücrelerinin büyümesini engellemeye yardımcı olabilir. Ancak daha fazla araştırma gereklidir. Kardiyovasküler sağlık. Safran, kardiyovasküler sağlığı destekleyebilir. Kolesterol seviyelerini düzenleyebilir ve kan basıncını kontrol altında tutabilir. P M S semptomlarını hafifletme. Safran, premenstrüel sendromun, P M S, semptomlarını hafifletebilir. Özellikle regli sancılarına ve ruh halindeki değişikliklere karşı etkili olabilir. Cilt sağlığı. Safranın cilt üzerinde olumlu etkileri olabilir. Akne ve diğer cilt problemlerini hafifletebilir. Cilt tonunu eşitleyebilir ve cildi gençleştirebilir. Safran, yiyeceklere lezzet katmak veya baharat olarak kullanılabileceği gibi, takviye formunda da alınabilir. Ancak, yüksek miktarlarda tüketilmesi zararlı olabilir. Bu nedenle dengeli ve makul miktarda kullanılmalıdır. Ayrıca, herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya safran takviyesi kullanmayı düşünüyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmalısınız.